Evet, siyah beyazlar kampta 5. gününü geçiriyor. Siz de ekranlarda görüyorsunuz Beşiktaş'ın yeni transferi katıldı siyah beyazların Avusturya kampına ve bugün takımla ilk kez sahada olduğunu belirtelim. İlk kez çalıştığını belirtelim İngiliz golcünün. Beşiktaş'ın yeni 9 numarası dediğimiz gibi dün akşam saatlerinde katıldı siyah beyazların kampına ve bugün ilk çalışmasını gerçekleştiriyor. Tabii iki resmi transferi noktaladı şu ana kadar siyah beyazlar. Birincisi Masuaku ile yollar ayrıldı ve sol bek bölgesine David Jurasek transferi yapıldı. Benfica'dan kiralık artı satın alma opsiyonuyla kadroya dahil edildi Çekyalı futbolcu. İkinci transferi siyah beyazların golcü oldu, forvet transferi oldu ve bu noktada da Tammy Abraham'ı kadrosuna kattı siyah beyazlar ve İngiliz golcü de bugün ilk kez takımla beraber çalışıyor. Bunu da tekrar olarak altını çizmiş olalım. Siyah beyazlar 10 Temmuz'a kadar hazırlıklarını burada sürdürecek ve ardından 10 Temmuz'da Beşiktaş'ın hazırlık maçları başlayacak. Siyah beyazlar 5 hazırlık maçı oynayacak Avusturya kampında ve 18 Temmuz'a kadar bu süreci tamamlayacak. 18 Temmuz'da Avusturya kampının yurt dışı etabını tamamlayarak İstanbul'a dönecek ve Avrupa Ligi maçına hazırlıklarına devam edecek. 24 Temmuz'da siyah beyazların bildiğiniz üzere UEFA Avrupa Ligi 3. en eleme turu karşılaşması var ki orada muhtemelen, kuvvetle muhtemel Shakhtar Donetsk'le karşılaşacak siyah beyazlar ve Shakhtar maçı hazırlıklarına devam edecek. Tabii Beşiktaş'ta Orkun Kökçü gündeminden bahsettik fakat Beşiktaş'ın transferdeki tek hedefi tabii ki Orkun Kökçü değil ama bugün itibariyle, şu dakika itibariyle en önemli gündemi Orkun Kökçü transferi, ardından siyah beyazlarda sağ bek ve sol kanat bölgesi için de takviyeler olacak ve bu anlamda da görüşmelerini hızlandırdığını, temaslarını sıklaştırdığını belirtelim. Beşiktaş'ın Portekiz'de evet görüşülen isim Orkun Kökçü, masada olan Orkun Kökçü, masada olan isim. Fakat Portekiz'de diğer bölgeler içinde temaslar olduğunu belirtelim. Dediğimiz gibi Başkan Serdal Adalı Portekiz'de ki ayın 10'u gibi, Temmuz'un 10'u gibi buraya yaz kampına da gelmesini bekliyoruz Başkan Serdal Adalı'nın. Burada da kendisine sorularımızı ileteceğiz. Dediğimiz gibi 5. gün artık bugün Avusturya kampında sabah antrenmanını gerçekleştiriyor siyah beyazlar. Akşam saatler 18'i gösterdiğinde günün ikinci antrenmanı olacak.
Tabii ki biz buradayız. Hem antrenmanı takip ediyoruz. Fakat gözümüz, kulağımız Portekiz'de. Oradan gelecek haberleri bekliyoruz ve orada yaşanacak gelişmeleri de an be an TRT Spor ekranlarında aktarmaya devam edeceğiz diyelim. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'i de şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Kampın ilk gününde açıklama yapmıştık ki kendisi de transferlerden çok mutlu olduğunu belirtti. İlginç transferler yapıyoruz şeklinde bir açıklamada bulunmuştu. İlginç transferler yapıyoruz şeklinde. Tabii bu ilginç transferler yapıyoruz cümlesi çokça soruldu bizlere. Hoca bunu iyi anlamda mı söyledi şeklinde. Onu çok net ifade edelim. Beşiktaş'ta transferler Başkan Serdal Adalı ve Şef Scout Eduard Graf önderliğinde ilerliyor. Fakat tüm oyuncular ve yapılacak tüm transferlerinde teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'e beraber dirsek temasında yapıldığını belirtelim ve Norveç teknik adamında yeni transferlerden mutlu olduğunu sizlere aktarmış olalım. Şu anda Johnny Northeast yönetiminde çalışıyor. Kondisyoner Johnny Northeast yönetiminde çalışıyor siyah beyazlar. Onu da çok kısa parantez açmak istiyorum. Valerien Ismael döneminde Beşiktaş'ta kondisyoner olarak görev yapıyordu. Ki o dönem forma giyen futbolcuların da en beğendiği isimlerden biriydi ve teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer'in isteği doğrultusunda deneyimli kondisyoner Beşiktaş'ın teknik heyetine katıldı ki geldiğimiz günden bu yana da şunu çok net ifade edebiliriz. İngiliz kondisyoner takımı antrenmanların ilk bölümünde çalıştıran isim. Bunu da sizlere aktarmış olalım.
Sevgili Mustafa, beni duyuyorsun.
Dediğimiz gibi artık 5... Evet, şu anda da tam yayını noktalamak için geliyordum. Eğer varsa sorunuz alalım.
Güzel, tam hemen kaçamazsın. Şimdi çok güzel anlattın antrenmanın ilişkin detayları da. Bugün gazetelerdeki haberler ışığında ve şimdi gelen yorumlar ışığında da sana bir soruyu sormak isterim. Jens Kauste ismi Napolili, anlaşma tamamlandı, geliyor şeklinde ifade edilmişti.
Evet.
Ama bugün bazı gazetelerde çıkan haberlere bakılırsa Orkun transferinde Beşiktaş'ın belli bir mesafe kaydetme durumuyla beraber Kauste'nin biraz bekletildiğine yönelik her ikisinin de gelme ihtimali var mı? Yoksa ya Orkun ya Kauste mi? Bu konuda ne ifade edersin bize, ne söylersin?
Evet, bundan 2-3 gün öncesine gelen haberler, 2-3 gün önce gelen haberler Jens Cajuste'nin transferinin tamamlanma aşamasında olduğu yönündeydi. Fakat tabii ki siz de takdir edersiniz ki ani bir Orkun Kökçü çıkarması oldu dün Beşiktaş'ta. Portekiz çıkarması oldu ve bundan kaynaklı oyuncu bekletiliyor. Ben her iki ismin aynı anda gelme olasılığını çok yüksek görmüyorum. Tabii ki kesin ifadelerden kaçınıyoruz. Fakat eğer Orkun Kökçü transferi gerçekleşirse ben Jens Cajuste transferinde Beşiktaş'ın durma kararı alacağını düşünüyorum. Gelen bilgiler bu şekilde. Yani her iki ismin hem Cajuste hem Orkun Kökçü transferinin aynı anda gerçekleşme ihtimalini ben çok az görüyorum. Bunu da bu şekilde sizlere aktarmış olalım.
Çok teşekkürler sevgili Mustafa Korkusuz. Beşiktaş'la ilgili detayları, gelişmeleri senden almaya devam edeceğiz. Beşiktaş antrenmanıyla başladık spor manşeti. Beşiktaş'la da devam edelim ve Milliyet'i rica edeyim arkadaşlar sizden. Lizbon'a Orkun çıkarması, sevgili Mustafa detayları anlatmıştı. Biraz biz de gazete haberleri üzerinden konuşalım. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı Lizbon'a uçarak Orkun Kökçü için Benfica Sportif Direktörü Simão Sabrosa ile bir araya geldi. Milli oyuncu için bir yıllık kiralamanın yanı sıra satın alma koşullu kiralama teklifi yapan Adalı'nın bu transferi bitirmeye çok kararlı olduğu bildirildi. Beşiktaş'a alan isim, getiren isim neredeyse Serdal Adalı'ydı. Simão Sabrosa'yı. Buradan bir samimiyet, bir yakınlık.
Tam onu diyecektim sana. Simão Sabrosa kimdir? Yakınlık mı?
Yani çok pazarlık olmaz gibi geliyor bana.
O dönemi hatırlıyorum. Genel sokak sohbeti üzerinden söyleyeyim. Baba oğul gibilerdi yani.
<laughs> Tabii tabii.
Bir kere şunu söyleyeyim. Serdal Adalı'yı çok yakından tanıdığım, iyi dostum olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. <clears throat> Bu transferde ışık görmese Serdal Başkan kalkıp oraya gitmezdi. Yani emin ol gitmezdi yani. Sima ile telefonla konuşurlardı. Zaten her dakika konuşabilecek ilişkileri hala devam ediyor. İlişkileri devam ediyor. Aklına estiği zaman özledim diye Quaresma'yı da arayan birisi mesela. Yani o dönemde, kendi döneminde oynamış, transfer ettikleri oyuncularla hala çok sıcak temasları devam ediyor. Onu biliyorum yani. Bir de sen de biliyorsun. Yaşadın o dönemleri muhabir olarak da. Transfer konusunda son derece ne diyelim, eli güçlüdür yani. İyi pazarlık yapar, bitmeyecek bir transferle uğraşmaz, bitirene kadar arkasında durur. Yani oraya kadar gittiyse Orkun Kökçü için, oraya kadar gittiyse bu transferin bitme ihtimali çok yüksek. Kesin biter demiyorum ama yani bu transfer dünyası işin içine para giriyor, yüksek.
Mustafa akşama doğru olumlu haberler gelebilir dedi bu akşam için.
Şimdi buradaki en büyük avantajı Beşiktaş'ın <clears throat> oyuncunun ben geliyorum diyor.
Gelmek istemez.
Oyuncunun Direkt sizle oynamak istiyorum diyor. Bunu söylüyor. Kulübüne de bunu deklare ediyor. Kulübüyle ve teknik adamla da arasının açık olması, daha kulüp demeyelim de teknik adamla arasının açık olması da bir durum aslında bakıldığında. Çok önemli bir transfer olur gerçekleşirse.
Peki 24 yaşında Orkun'un rotayı Türkiye'ye çevirmesi, gerçi kiralık olarak da gelebileceği konuşuluyor.
Hayır, rotayı Türkiye'ye çevirmesi derken şöyle konuşalım, gerçekçi konuşalım. Portekiz Ligi yetiştirici bir lig.
Evet.
Bizim ligimiz kadar mücadeleci bir lig olduğunu iddia edemezsiniz. Yetiştirici bir lig. 3 tane takımın çok öne çıktığı bir ligden bahsediyoruz.
Orkun 30 milyon euroya gitti bu arada Benfica'ya.
Evet, zaten şimdi ana nokta orası. 30 milyon euroya aldığınız oyuncu, kara kaşı kara gözü, yok Serdal Başkan'la aramız son derece iyi, çok birbirimizi seviyoruz diye 20'ye vermezsiniz herhalde. En azından zarar etmeme noktasında verirsiniz. Ben yani dünkü iletişimimi söyleyeyim. Gelen bilgiler hani en azından aldığımızda size verelim noktasındalar. Serdal Başkan ve Beşiktaş tarafı da bunu ödeme planını mantıklı bir hale getirmek istiyorlar.
Bülent Bey demiş ki Benfica olmasa bizim takımlar ne yapacaktı? Transferde kimi nereye aldıysak hep Benfica'dan geliyor diyor.
Beşiktaş'ı kastediyor herhalde değil mi? <laughs>
Beşiktaş Benfica attı. Şey şimdi
Mardin Münih hattı gibi.
<laughs> Mehmet dedi, Kartal kardeşliği dedi. Doğru. Yani işte Rafa Silva'dan başlarsın, Talisca'sı,
Benfica'nın
João Mario çok var.
Kartalı'nın yavrularından belki bir tanesini de alır getirirler. Beşiktaş maçlarında da görürler.
Yani bir tesadüf mü bilmiyorum ama o hat hep böyle bayağı bir yoğun yani.
<laughs> Ama hani o hatta Beşiktaş'ın şöyle bir düşünelim. Çok da zarar ettiği, bu nereden çıktı diyeceğimiz bir belki iki, yani zar zor çıkar yani.
Şimdi şunu konuşalım istiyorum biraz. Ben yokken <laughs> tabii gündemi hep takip ettik, o ayrı bir şey de.
Aha.
Transfer dönemi başlamadan önce şöyle bir kanı vardı. Bir grup Beşiktaşlı'dan. Ya biz transfer yapsak da olmayacak zaten. Bir grupta evet transfer istiyordu. Başkana niye biz yıldız transferi yapmıyoruz şeklinde bir serzenişte bulunuyordu. Ama bu noktada Sayın Adalı da kulüp ekonomisini ayağını yorganına göre uzatma noktasındaydı.
Evet, aynen.
Ancak sanki bir plan değiştirdi gibi hissediyorum ben Serdal Adalı.
Dikili Taş projesi planı değiştirdi. Uzun vadede değiştirdi.
Abraham'la başladım çünkü bu süreç.
Evet, Abraham'a baktığınız zaman aslında ciddi bir bütçe.
Bayağı ciddi bir bütçe baktığınızda. Ama ödeme planına bakın, kiralık geliyor. Planlamaya bak. Kiralık gelip sonra ne diyelim bonservisine sahip oluyorsunuz. Bir orada ödeme şekliyle ilgili uzun vadeli plan var. Bu da dikili taş projesi.
Şu an Tammy Abraham canlı olarak antrenmanda ekranlarımızda sevgili Burak Meral kameraman arkadaşımız ekranlara getiriyor.
Hani derler ya kapı gibi, vallahi kapı gibi de duruyor gördüğün gibi. Çok önemli bir transfer. Yani altını net çizelim. Lige renk katacak 4-5 tane oyuncu varsa bir tanesi Abraham olacak.
Çok açık ve
Yeni kısa ismi ne olacak onu merak ediyorum oyuncular.
çok çok açık ve net söyleyeyim Tayfun abi. Beşiktaş taraftarının yıllarca sevgilisi olacak bir santrafor transferi.
Öyle görünüyor. Ben bir şey daha paylaşayım. Sağlık kontrolü sonrasında bütün sağlık kontrolüne giden Beşiktaş ekibi çok mutlu olmuş. Çünkü sağlık kontrolünde çıkan veriler, değerler, özellikle de MR sonuçları eski sakatlığından neredeyse hiç eser kalmadığını gösteriyor.
Değerleri mi?
Bu da çok önemli. Artı oyuncunun yaşı ve geçmişinde gözünün önüne alırsan kanıtlama dönemi. Bununla Beşiktaş'a denk gelmesi harika bir şey. Şimdi oraya geliyorsunuz ve Avrupa futboluna tam parladığınız anda 2023'teki o sakatlıkla büyük bir hayal kırıklığınız var. Düşüşe geçmişsiniz. Tam toparlarken de ilginç durumlar olmuş. Arkasından şimdi çıkışa geçmeniz gerekiyor ve Beşiktaş'a geliyorsunuz. Kanıtlama için çok özel bir durum. Doğru yeri de seçti, doğru hocayı da seçti.
Avrupa'nın bana göre sayılı birkaç santraforundan biri Tammy Abraham. Bunu Chelsea'de de gösterdi. Bunu Roma'da da gösterdi. Bunu bence Milan'da da süre bulduğu noktada gösterdi. Beşiktaş şampiyonluk rekabeti içerisinde sadece şampiyonluk rekabeti değil, santrafor rekabeti açısından da Galatasaray ve Fenerbahçe'ye çok net kafa tutacak bir oyuncuyu getirdi.
Trabzon'da onu aç unutma.
Ha, Trabzon'u da koyalım, Onuachu'yu da koyalım.
Ben koyalım. Evet koyalım.